Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Jenga oynayacağız ama arkadaşlar bugün Jenga oynayacağız ama Roblox'ta. Arkadaşlar bu oyunu oynamamı çok istemiyordunuz ama ben buldum bu oyunu. Climber Dancer 2'den bomba gerçekten patlıyor mu?
Bir şey diyeyim mi abi?
Heh.
Yiğit gelmiş ya.
Ne ara geldi?
Yiğit gelmiş onunla beraber oynayalım.
Arkadaşlar bombayı patlatmaya çalışıyorum.
Bombayı mı?
Bomba patlıyor mu bilmiyorum ki.
Arkadaşlar yanımızda Yiğit var, söylesene.
Arkadaşlar yanımıza Yiğit geldi ayrıca. 123 YTG Gaming. 250'ymiş, ben de neden yapamıyorum dedim. Abi az daha gidiyordun lan. Arkadaşlar bu oyun devamını isterseniz çekeriz derken abim GG oluyordu az daha. Abi ya bir gitmedi. Dur be arkadaşlar.
Yedirtmedi.
Ben buradan bir truck çıkartayım. Biraz çok. Şöyle biraz indirdik.
Dosya master.
Oy. Zort oldu zort.
Oğlum. Aha Yiğit de var yanımızda.
Yiğit. <laughs> Aa, Yiğit, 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 Yiğit geldi.
Aha beni.
Yiğit.
O arada videoda da o kadar bahset.
Yiğit. Arkadaşlar Yiğit geldi. Bizim abimin okul arkadaşı. <gasps> Yiğit öldü mü?
Oğlum ben çok iyiyim lan bu oyunda.
Ne?
Ya
Destroy wins. Arkadaşlar Yiğit de geldi. 3000 kere söyledim aynı şeyi ama bana ne? Yine ben atıyorum. Sü. Kim gitti?
ben Yiğit'e chatten bir şey yazıyordum.
<laughs> Yazık oldu ya. Destroy wins. Yazamadım. Yiğit yazacağım ben. Yiğit. Yiğit. Yiğit yazdı. <laughs> Yiğit. Yiğit. Yiğit adam. Yiğit. Yiğit git. Git geri git.
Trak yolladı. Gan yollayacak bence. Gun yollayacak.
Trak yollayıp durma.
Gun oyundaki en tehlikeli silah. Çünkü nereden tuttuğunu göremiyorsun.
Silah çünkü. <gasps> Aa, üstüme çökecek.
Ve Gun çok sıkıntı.
I love you love.
<laughs> Kafama attı. Hayır. Zor oldum ya.
Du.
Doktor Doom. Abi zor oldun görüyorum. Abim dans ediyor. Böyle dans olmaz olsun. Aa, Yiğit de izine. Yiğit kez bamlanmış ke.
Bu sefer daha iyi silah yapalım.
Yolla.
Bu silahı hayatımda hiç kullanmadım. Çok merak ettim. Koyamıyorum.
<laughs> Yiğit gitmedi. Yiğit öldü sandım. Allah Allah beni.
Lan oğlum benim oyun bozuldu. Ben şöyle.
Uy, Yiğit blokladı arkadaşlar. Yiğit çok iyi yaptı.
Sana suffer.
Abi Yiğit sürekli blokluyor seni.
Şaka yap.
Blok. Blok. Hareket mi ettim ben? Bakayım. Dur lan.
Sana suffer.
<gasps> Zort. Abi yenersin. Yok lan Yiğitmiş o. Yiğit yenersin. Yiğit indi aşağı.
Yiğit nerede ya? He?
Yiğit orada kör. O ne biçim şarkı lan?
Bilmiyorum, Arapça
Arapça şarkı dinliyor abim. Arkadaşlar bu Haber TV abim beni günde 5 kez döver. 16 kere de küfreder.
No, no.
Bakın mesela 16. kez küfrediyor. Ve Destroy Wins Starting Round. İnşallah ben çıkarım. Sü, sü. Lan ben de hamburger açtım. Arkadaşlar bu oyunda en çok şey yapan şey ya diyemedim. En iyi silah bence gun. Bakın küçücük ama maliyeti büyük. Boom. Nasıl gördünüz mü? Ben şu alttan oynuyorum abi.
Allah.
<laughs> Abi ne yaptım lan?
Zor.
<laughs> Zort oldunuz. Zort, zort, zort. Zort, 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 zort.
Aa, Yiğit oldu.
Yiğit abi, Yiğit abi yapma Yiğit abi. Yiğit yapıyor şimdi. At bakalım. Atamıyor. Bomba attı. Bomba attı. Abi. Sü, ben buraya geçtim arkadaşlar. Burada çok. Ah!
What not?
Not süt.
Adam.
Mustafa adam. <laughs> Adam adam. <clears throat> Kafama geliyordu.
Tamam, bunun eli yok. Yiğit'in eli yok.
Ne alakası? Seni Yiğit'e söyleyeceğim. Diyeceğim Yiğit sana bu eli yok dedi.
Lan bu nasıl fırlatma şekli ya?
Abi ya küçültüyor.
Oy! Zor.
Zor. Zor. Yiğit, Yiğit, Yiğit. Muah. Yiğit, Yiğit'le birlikteyiz. Gene Yiğit. Hadi.
Ha, güzel istediği de.
Hadi ya. <gasps> Az daha gidici. Ya Yiğit gittin mi hemen ya? Yiğit, Yiğit gidici.
Gidici.
Buna sallayacak şimdi arkadaşlar. Ben de zıplayacağım. Gördüğünüz üzere bu kadar basit. Şimdi bunu atacak. Az daha gidiyordum lan. Az daha gidiyordum. Ya düşürüyor. Düşürme. Abim düşürdü arkadaşlar. Gideceğiz biz şu anda. Ne oldu? Ne oldu? Yapamadın abi.
Alakası.
Ya! Nasıl? Nasıl değmedik o bana?
Neydi lan?
İmuk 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 imuk.
Ay, intikam vakti.
Sü. Abi üzgünüm ama intikam vakti. İntikam intikamdır kardeşim. Sen nasıl kurtuldun ya?
Yiğit. Yiğit'i öldüren maldır.
Ya! Şimdi bunun yüzünden. Sü. Lan az daha vuruyordum var ya.
Öldü. Aha Yiğit. İntikam vakti. Ya çok sarıyor ya.
İntikam vakti bugün. Çok sarıyor mu?
Allah, etrafı Jenga sarıyor.
Nasıl yani çok sarıyor?
Eğlenceli yani.
E hani sarmıyor artık. Beni sıkıyor diyordun.
Bak bu Yiğit altları sarmaya
Az daha bana sıkıyordu. Sıkıyor.
güzel.
Ay! Abi gidicisin. Bana atamayacak.
Atamadı.
Atamadı diyor arkadaşlar. Attım mı atmadım mı?
Atamadı.
Atamadım. Esmerim alıverdi. Ömmah. Abi ne yapıyorsun?
Kafamıza atacak şimdi. Ne dedim? Süt. Süt. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ronaldo aslında süt derken sütü kastediyor. Süt için. Çok mantıklı konuşuyorum. Çok mantıklı konuşuyorsun Muhammed. Şimdi şuraya yazıyorum, çok mantıklı konuşuyorsun Muhammed falan ya. Hadi at. Çok sıkıcı. Su. O tam son anda zıpladım ha. Kameraya vurdu.
Kabul ediyorum. En pro sensin.
<laughs>
Abi kötü ya.
Hayır ya, yapma yapma yapma. Sakın kan fırlatma var ya, ölürüz.
Tam vurayım dedim.
What the? Yiğit şöyle dur, seni vuramaz bak. Bak Yiğit benim yaptığımı yapacak şimdi. Yapma yapma, sen benim yerine istediğimi yapma. Aa, çok çok mantıklı konuşuyorsun Muhammed. Kanattı. Kanattı ne lan? <laughs> Başka bir dilde kanattı. <laughs> Lan ya vallahi kanattı. Arkadaşlar abi silah atıyor. O da Glock 17 falandır. Çünkü fakir.
Tamam bu da öyle.
Glock 17, evet, trak Glock 17. Abi ne biçim Jenga? Öyle. <laughs>
Ha, bayağı kötü bir Jenga. Bir vuruşta ikimizi mi vurdun lan?
Evet, ikimizi vurdun abici. Su. Abi.
Lan Yiğit aşağı atladı.
<laughs> Abi bunda birazcık en aşağılardan oynayacağım ben. Salak! <laughs> Oynattırmadı ki beni. Abim oynattırmadı bana ya.
Aha, Yiğit. Ölelim Muhammed, oynattırmayalım onu, gel gel.
Gel ölelim.
Ölelim ölelim ölelim.
<laughs>
Olduğunda hep böyle yapalım mı?
Tamam.
Kışkırtma olsun. Aha.
Atlayayım mı?
Atlama bana.
Bucuk bucuk. Thank you bebeğim. Abi bak beni buradan vuramazsın. Gel gel. Yiğit bizi buradan vuramaz.
Allah titreyeceğim.
Abi sen bunu bizi buradan vurabilirsen ganla sana helal olsun.
Ganla. Tamam, ganı seçiyorum.
Bakalım buradan bizi vurabilecek mi?
Ganı seçtim.
Seç.
Biraz rampayı düşüreyim.
Bizi vuramayacak ben.
Tamam.
Beni vuramayacaksın.
Sen neredesin ki?
Bu aradayım.
Bakayım. He.
Anladım olsun.
Ciddi yanımda şu an. Bence beni vuramayacaksın.
Ortayı bayağı bir düşürdüm. Bence bu kadar yeterli.
Ne Artık vurabilir.
Ay!
Vuramadı. Vuramadı za. Vuramadı za.
<laughs>
<laughs> Gördüm, dibimden geçti. Ne oluyor?
Oğlum bu niye gitmiyor? Dur azıcık daha mı küçültmem lazım?
Ne oluyor lan?
Ay! Vurdum Yiğit ama.
Ama beni vuramadın. Ne oluyor lan? Esmerim alıverdi beni. Bıraktı beni. O şansa bak. Kalk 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 kalk. Vurabilir misin beni?
Lan dallı olmuyor ki adam. Seni vurdum mu lan? Seni
He he vuracaksın. He vuracaksın he.
birazcık da rampayı.
Tamam tamam anladım. He he tamam. Uf, son anda gittim var ya. Zor mücadele. Zor. Çok iyiydi ya. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenip bir de abone olursanız çok cool olur. Atlamayın lütfen. En alttan oynayacağım abi. <laughs> Niye bunu yaptın?
Ay Yiğit başardı atlamayı.
Dur aa, biraz daha küçült. 350 biraz daha küçült. Abi bir atamadım ya. Öl. Oy.
Oraya soktum seni.
<laughs> Za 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 za.
Aa, atla atla atla.
Yiğit yapıyor.
Atla atla.
Atla. <laughs> Yiğit oynattırmıyor. Mucuk.
Mucuk. Aferin.
Gıcıklık olsun Yiğit'e. Atladı. O da bize yapacak abi.
Aynen ama o tek. Lan çöp kamyonu attım ya.
İyi alt ettin. Çöp kamyonu değil, direkt çöp attın sen. Kafama geliyordu lan yuh.
Bana atabilirsen 1 milyon dolar. Hadi abi bana atabilirsen.
Attım.
<laughs> Atmadın güzel, düşürdün. Yok düşündün.
Aha Yiğit atlayacak daha aşağı.
Yiğit atladı mı?
Ve atlamadı.
Yes. Ben yine 6 oynayacağım babuş.
Aha Yiğit atlayacak.
Atladı mı?
Hı hı.
Oraya atladınız. Ha ha ha.
FPS yerine geçti.
Dumpster 2 bump. Vending makine ne lan?
Dumpster 2 atacak kaç. O ne lan?
<laughs> Ne bileyim.
Motor mu attı lan? Ay gitti. Niye gitti lan Yiğit?
Truck.
Trak. Trak.
Drak. Abi çok berbat bu ya. Hadi ya.
Ay!
Hayır ya, seni vurmak zorunlu şu anda.
Ay! Aa
Oy. <laughs>
Ay!
Hayır dokunma sakın. Dokunma. Aa!
Ay!
Aa, dokunma.
Ay!
Hayır.
Aa dokunma.
Hayır ya. Hayır. Olamaz.
Ay!
Ay.
Aa intikam gelmiyor. Atlama atlama atlama, bu sefer oynasın ya.
İntikam geliyor. Tamam. En sonunda kesecek, ne yapıyorsunuz lan falan diyecek.
Aynen ya, çok kötü oynasın. Aha atladı, atladı.
Nereye vurdu? Hiçbir yere vuramadı.
Vuramadı mı? Delik açsın oraya atlayacağım.
Ben de.
Ya da aç delik Yiğit.
Hadi Yiğit.
Hadi delik aç.
Açtı. <laughs> Teşekkürler Yiğit amca.
Abi FPS. FPS.
FPS.
Gözünden kaçtı. Bu hala üstüne çalışıyor. Ulan
Abi biz buradayız, biz buradayız. <laughs>
İttirebilir miyiz şunu?
İttirir.
Ay bizi fark etti.
Bizi fark etti o. Bak ne seçiyor, seçiyor.
Şişiyor.
Aa!
Ay!
Az daha vuruluyorduk lan. Bowling topu atıyor.
Ay!
Aa, senin kolunu <laughs> Oha.
Aa kaçtım.
Oha, o bana vurana kadar.
Ömrümden ömür geçti.
Hadi basacağım.
<laughs>
Basacağım ona inat. Sü.
Bassana lan. Zor.
<laughs> Zor, zor, zor. <laughs> Kazandım. Bir daha kazanacağım.
Hayır. Abi aşağıya at, aşağıya atlayacağım.
Fuck you.
Thank you.
Fuck you, thank you.
Fuck you.
Bu arada çok kötü arkadaşım. En iyisi bu.
Dibime attın. Süt.
Yarın sınavım var.
Var. Okula gitmeyeceğim.
Ah!
<laughs>
Ben nerede diye sorarlarsa ölmüş dedirtecek.
Kıza karşı dedirttireceğim. Yarın sana zor.
Küstah.
Zor.
Yiğit bence küstah.
Niye ki? Abi ben atlardan oynayacağım.
Atlasana aşağı.
Şu kadar yeter. Trak.
Altlara oynayacak delik açıldığı an atlıyor. Ay patlamış. Lan lan!
<laughs>
<laughs>
Küçük kalsın.
Ya çok şanslısın ya.
Ben mi?
He, attın arabanın
<laughs> Yiğit nasıl vurdum lan sizi? Gördünüz mü?
iki arabada iki kişi vurdun lan.
Çok iyi işte. Allah. Hadi. Ay Yiğit bize atacak. Yiğit bize atacak.
Hiçbir şey olmaz ama.
Allah. Atacak. Biraz düşürdü.
Hiçbir şey olmaz ya.
Abi atamıyor ya.
Abi ben dans edeceğim.
Abi atamıyor ki. Yiğit atsana.
Tamam, kurtlarımızı dökelim. Oy!
<laughs>
Kurtlarımızı dökelim.
Yarın sınavım var.
Yarın sınavım var. 3-0 daha iyi.
Ay yanlışlıkla atladım.
Mert nerede diye sorarlarsa Darya
Sarılırsa kızı. Az daha gidiciydim ben.
Şu an alttan vurursa zıplayamayız çünkü bu mavi küp bizim üstümüze düşer.
Öldüm. Hayırlısı.
Abi ben nasıl yaşayacağım ya?
Destroy Twins. Oğlum Jenga oyun çok eğlenceliymiş.
Saat 10.30.
Ne?
Aha.
Tamam, birazdan bitiririm videoyu.
Bak şöyle yükselt yükselt yükselt. Her şeyimi
Bu elden sonra bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü <gasps> zaman geçiyor.
bir de kes.
Ve o ben varım. <laughs> Hala bitmiş sayılmıyor.
Tamam Yiğit, biz Yiğit'le oynadım.
Lan! Düşmedi.
Düşmüyor.
Yarın sınavım var.
Ne güzel zıplıyor. Za.
Yarın sınav.
Za.
<laughs> Asla gideceydim ben.
Allah
Yarın sınavım var. <laughs> Yarın sınavım var.
gitmeyeceğim.
Okula gitmeyeceğim.
Nerede diyorsun gol.
Muhammed nerede diyor? Ya nasıl ya? Ya bana ne? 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 Bana ne?
Bir yerler lan.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Sıçtınız.
Neyse buraya gidelim.
Sü.
Hiçbir şey olmadı. Ama iyi patladım.
Nereye atladınız?
Bir yere atlamadım, senin değil. <laughs>
<laughs> Trak değil kardeşim.
Doşlayacağım seni.
Svendiş yok.
Gan mı atacaksın? Allah gan atıyor. <laughs> Allah'ım lütfen. Ay.
<laughs>
Gan attı.
Kanat.
Gan attı.
Gan.
Hop doş. Buraya gan atarsan sana helal olsun. Atamadı tabii ki de.
Hayır.
Allah!
<laughs> Nasıl vurdum lan?
<laughs> Benim aldım oğlum, gana yürüdüm. <laughs>
Hayır, bana ne? Benim becerim bence.
Delik mi lan bu? Değil.
Ne atacak?
Hadi Yiğit bir delik aç.
Hadi. Hadi.
Hadi Yiğit bir delik aç be. Helal olsun ama yanlış yere açtı.
Zay.
Ortaya atarsa bitir. Aha ortaya atıyor. Hadi be bir delik olsun.
Tekne attı.
Vallahi delik oldu. Lan gördüm ya.
Bana atacak kesin.
Yarın sınavım var.
Oğlum bana atamıyor ki.
Diyorsun. Nerede diyorsun?
Abi.
Gardiyanlaşmış.
Allah.
Aa geçmiş.
<laughs> Ay geçmiş olsun diyordu bir de.
Aa kurtuldum.
Sü.
Yiğit rampaya atar.
Sü. Ya niye taktik veriyorsun?
Duymuyor ki.
Mantıklı. Ama sen dedikten sonra yaptı.
Bir şerefsiz rampayı
Ben kayıyorum. Ben kayıyorum.
çok küçülttü. Altlara oynayacak.
Kan attı. Silah attı ya. Tamam. Ben videoyu bitiriyorum.
Ben oğlum ya bitirme son.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Çünkü ödev yapmam gerekiyor. Bu ortada çıkan kanalıma abone olabilir. Yandan çıkan videoları da izleyebilirsiniz. O videolara da like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu videodan bu kadar oldu arkadaşlarım. Görüşürüz.